Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Farway'in kutu açılışı ürün incelemesini yapacağız. Bundan önce YouTuber'da yeniyim. Bunun için bana abone olursanız sevinirim. Aboneye belli bir sayıya ihtiyacım var. Hemen ürünü açmaya geçelim. Bu ürünü seçme nedenim ürün tanıtımı yapacağım ve tepeden görmesini istiyorum. Ayrıyeten yandan görmesini istiyorum. Her türlü şeyi yapabilecek yani. İstediğiniz telefonu veya web kamerasını bağlayabiliyorsunuz diye düşündüm. İnternette araştırırken en iyi yorumda bunda gördüm. Fiyat performans ürünü olduğu için bunu tercih ettim. Neyse, ürünü açalım. Gerisine de bakalım ne varmış içinde. Bir fatura, kitap, kullanım kılavuzu içinde çıkmamakta. Zaten ihtiyacımız da yok da. Olsaydı da iyi olurdu. Neyse. Bir tane masaya sabitlemek için bu ürün var. Bu ürünün böyle olmasını tercih ettim. Bu ürün masaya zarar vermiyor yani. Şuradan da açalım. Bura tripodun yeriymiş. Ben de yeni görüyorum. Boruyu taktığımız yer. Ah, şurada. Burayı açtıkça arası açılıyor. Buranın böyle olmasını tercih ettim. Çünkü diğer tripodlar, demirli olanlar masaya zarar veriyor. Bunu evde kullanacağımız için masaya zarar gelmesini istemeyiz tabii ki de. Ondan dolayı plastik destekli olanı tercih ettim. Ve de bu bizim masaya sabitlemek için kullanacağımız ayağımız. Bunu da üründe de yeni olduğum için kusuruma bakmayın. İlk defa sizinle beraber açıyorum. Herhalde şöyle takıyoruz.
Bu da tamamdır. Ayrıyeten dikkat ettiğiniz üzere şurada bir delik bulunmakta. Ayrıyeten burada delik var. Buradan da montajını yapabiliyoruz. İsterseniz dik yandan, isterseniz dikeyden. Ve de burada da var. Alttan da verebiliyor musun? Görünen o ki. Şuraya da boruyu uzatabiliyoruz. Buradan vidayı sıkabiliyoruz. Şurada bir delik daha var. Ne için olduğunu bilmiyorum. Ne işe yaradığını. Neyse biz şu yukarıdan olana takalım. Orada varmış madem. Masaya böyle takarsak bizim işimizi böyle görür. Şunu çıkartalım. Bunu alalım, buraya takalım. Bunu da fazla sıkmamıza gerek yok herhalde ya. Ürünün ilk intibam yayları güzel. Metal. Sadece bu plastik masayı tutturan parça plastik. Geriye kalan bütün parçalar demir aksamdan oluşmakta. Güzel. Yaylı sistem olması güzel. Şurayı açınca ne oluyor? Ha, sabit diyor herhalde oynamasın diye. Yani masaya böyle taktık. Böyle. Şurası da şeyi. Burası da telefonu tutturacağımız şey. Bunu da açalım telefon aparatını da. Bu güzel. Bu bütün telefon tutucuların üzerinde olan bir malzeme. Yani bunu kırsanız bile onların üzerindeki parçayı alıp bunun üzerine takabilirsiniz. Veya mıknatıslı olanlar var. Onlar da bunun üzerine takabilirsiniz. Güzel, sevdim. Ucuz bir şey. Ama bunu yaylı mı? Yok, plastikmiş. Keşke demirli olsaymış burası da. Yanları da. Ben genelde cihazlara iyi baktığımda kırılacağını zannetmiyorum ama yine de beğendim. Neyse. Çok fazla sıktım. Biraz gevşetelim. Dönmüyor. Bu kadar yeterli. Şöyle biraz oynayalım bakalım nasıl. Güzel. Şöyle dönmüyor. Biraz sıkıyor, kasıyor. Birazcık daha gevşetelim. Güzel. Şöyle kullanacağımız için ters gelmişsin. Tamam.
S. Ah, yanlış taraf. Şöyle. Şöyle. Burayı sıkıyoruz. Siz de gördüğünüz gibi son derece zarif. Harika bir şey ya. Masayı çok sağlam tuttu. Taş gibi hiç oynamıyor. Bu kadar da beklemiyordum yani. Kıl kıpırdamıyor. Neyse, bu ürün açılışımızda sonuna geldik. Üründen memnunum. Güzelmiş, kaliteliymiş. Verdiğim paraya değdi. Zaten fazla bir fiyata almadım. Çünkü <laughs> çok para vermek istemedim bu tür şeylere. Ben fiyat performans ürünü aradığım için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olursanız da aboneye ihtiyacım var. Destek olursanız desteğinizi pişman etmem. İyi, iyi günler, iyi seyirler.